Merhabalar arkadaşlar. Bugün XD Hype ödülleriyle gelen altın domuzda Pumps almaya çalışacağım. Umarım alabilirim. Bu arada video like attıysanız ve abone olduysanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen ben adını koydum. Bu arada ben sadece denemeye çalışıyorum ve Pumps almaya çalışıyorum. Pumps arıyorum bildiğiniz gibi. Bu domuzcuk benim için çok özel. Çünkü benim diğer XD Hype ödülleriyle gelen başka bir petim çalınmıştı. O yüzden benim için çok özel gözüküyor. Hemen geçelim partilere. Evet arkadaşlar, hemen böyle zengin olan birine girmek istiyorum. Evet, gidiyoruz. Geldik. Arkadaşlar şimdi bak, bu da Pumps ver al yazmış. Her neyse. Bir dakika, bu benim petim mi? He, benim petim. Şimdi Pumps ver al. Kim verebilir Pumps? Hemen arkadaşlık isteği at. Aman arkadaşlık diyorum. Sadık dost takas atalım. Altın domuz diyor. Pumps istiyorum ama ben gümüş Pegasus falan hayır. Kabul etmedi. <laughs> Zaten kabul edilmez yani ya. Pumps'a gelmez bence. Faiska da alabiliriz arkadaşlar. Faiska ya da Pumps. İkisinden birini arıyorum. Bir dakika hemen. İlk önce bir merhaba diyelim ya. Merhaba. Ha, bende yok. Üzgünüm. Ama hemen tamam. Tamam. Allah. Aa, Sadık Dost takasından çıktım yanlışlıkla. <gasps> Pumps veriyor şu an arkadaşlar. İnanamam. İnanmam. Dur bir dakika, video çok hızlı bitecek sanırım. Veriyor. Vermeyecek. Vermez. Pumps aldım. Pumps aldım. Arkadaşlar Pumps aldım. İnanamıyorum. İnanamıyorum şu an. Arkadaşlar Pumps aldım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Çok teşekkür. Arkadaşlar <laughs> video bitti. Video bitti. Çok teşekkür ederim. İnanamıyorum şu an. Şu an inanamıyorum. Pumps aldım. Arkadaşlar inanamıyorum. Pumps aldım. Çok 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 mutluyum şu an. Binek Pumps aldım. Pumps.
Arkadaşlar. <gasps> Şaka yapıyorsun. Pamps'ım nerede? Her neyse. Arkadaşlar. <laughs> Video bitti şu anda. İnanamıyorum. Her neyse, bir saniye. Arkadaşlar, burada video oyunu diyorum. <coughs> Goldie koymuş ismine. Çok tatlı. Ben de ona bir dakika koyarım. Arkadaşlar, çok tatlı bir kız, arkadaşlık ekledim hemen. Çok seviyorum seni. Balsın bal. Arkadaşlar, resmen pamps aldım şu an, inanamıyorum ya. Umarım daha iyidir, size layık olur arkadaşlar. <laughs> Her neyse, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.